Hazır yalnız kalmışken ben sana bir şey söyleyecektim de.
Her şeyimiz senin Atakan. Yani seni dinliyorum.
Ben baktım.
Evet.
Su, ben çok yakında...
Hı hı.
Kolay gelsin.
Ay bravo Mine. Daha iyi bir zamanlama olamazdı yani.
Niye, ne yaptım ben şimdi ya?
Yok bir şey değil. Ya yardım etsene bize, yatacak yer ayarlıyoruz.
Aa, niye? Siz eve çıkmamış mıydınız?
Çıktık da.
Ne oldu? Zor geldi değil mi?
Yok, zor gelmedi. Dolandırıcı geldi. Yani yanında kaldığımız kız dolandırıcı çıktı.
Hadi ya. Ne yapacaksın şimdi? Burada mı kalıyorsunuz yani?
Yok canım. Sadece bir ev bulana kadar değil mi Su?
Mine, burada kaldığımızı kimse bilmiyor, tamam mı? Kimseye söyleme. Herkes bizi o kızla kalıyor sanıyor.
Tamam canım. Ha, bu arada Leman teyze aradı da beni. Deniz'e ulaşamıyormuş. Kayıp mıymış, neymiş? Sen gördün mü hiç?
Yo.
Sen biliyor musun Aslı?
Ben nereden bileyim?
Tabii canım. Sen nereden bileceksin ki? Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Efe, iyi misin oğlum? İç şunu hadi iç.
Yok ben içmeyeceğim anne. Hatta ben eve gideyim şimdi bu. Bunları bir güzel bir sindireyim. İyi akşamlar. Üç çocuk mu? Ne diyorsunuz ya? Üç tanesi bana mı kalacak?
Metin.
Hı.
Sen bir şey söylemeyecek misin?
Ya şimdi miras üçe mi bölünecek yani?
Yuh be Metin, bunu mu buldun söyleyecek?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben bir oda istiyorum da var mı?
Kaç gece kalacaksın?
Ne kadar?
47 TL.
Hadi ya, bana 20 demişlerdi ama.
20'ye de var.
Tamam.
Burada üç arkadaş daha kalır. Ama korkma, onlardan sana zarar gelmez. Efendi çocuklardır. Sen şurada yatarsın. Bir ihtiyacın olursa ben aşağıdayım.
Ben bir şey soracağım. Buralarda bir lokanta falan var mı böyle ucuz yollu bir yer?
Şu aşağıda bir esnaf lokantası var. Oradan ucuzunu bulamazsın.
Sağ ol.
Ay, İnanmıyorum ya.
Ya inanma sen. Abimlerin evinin damına bir tane leylek dadanmış. Böyle bebekleri bacadan atıp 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 kaçıyor.
Ya mümkün değil böyle bir şey. Atıyorsun bence.
Vallahi atmıyorum Pamela'cığım yani. Keşke atıyor olsaydım ama atmıyorum.
Vallahi tebrik ederim kardeşim.
Aman da aman. Benim sevgilim 2 gün önce amca olmuş. Şimdi de abi mi oluyormuş bakalım. Bak ne güzel işte, etraf bebeklerle doldu değil mi?
Ha, güzel değil mi? O bebeklerin hepsi benim elime kalacak. Bak görürsün, bak görürsün güzelim ya. Monsieur, çok çalışmamız lazım. Anlıyor musun? Çok çalışmamız lazım. İşleri büyütmemiz, dükkanı... Pardon ya, ben seni unutmuşum. Benim tek başıma...
Neyi unutmuşsun?
Gel abicim biz çaylara bakalım, demlenmiştir.
Yardıma ihtiyacınız var mı ya?
Ya şu suyu değiştirsene.
Efe sakın söyleme suya, ben söyleyeceğim.
Niye oğlum? Oha be oğlum, sen hala söylemedin mi?
Ne ara söyleyecektim abicim? Kızların başındaki belayı bilmiyorsun sanki.
Ben anlamam. Ya sen söylersin ya ben söylerim, tamam mı?
Sakın, sakın öyle bir şey yapma.
Anladım. Sana 48 saat müddet. Anında şimdi başladı. Hadi bakalım.
Of abi aman aman. Sesi soluğu çıkmadı, ne yaptı acaba?
Canım çocukların yanına gidiyorum dedi ya.
Onu demiyorum abi, Osman Bey'i söylüyorum. Tutturdu konakta kalacağım diye. Allah korusun kalaslar düşecek kalacak altında.
İstiyorsan ben bir gidip bakayım ha.
Yok abi.
Ayşe Hanım, ihtiyar bir adam geldi.
Sensin ihtiyar. Sana hiç terbiye vermediler mi?
Hayrola Osman Bey?
Ne oldu? Korktun mu?
Niye korkacakmışım? Yaptım yatağımı bir güzel. Koydum başımı yastığa. Oh!
Sonra duvardan çatır çutur sesler gelince...
Ha, duvardan o çatır çutur sesler gelince kalktım hemen. Oraya geldim Cansu'yu görmeye.
Nasıl yani?
Nasıl yani var mı? Özledim kızı. Hadi çağırın şunu göreyim hemen, hadi çağırın.
Gittiler mi?
Gittiler.
Baş başa mı kaldık yani?
Suyu saymazsak evet.
Saymıyorum. Gel bakayım.
Geleyim.
Nasıl? Böyle daha iyi değil mi?
Hı.
Hı.
Vay be. Ben hep bu anı hayal etmiştim biliyor musun Aslı? Yani sen, ben böyle baş başa. Hala inanamıyorum ya. Rüya gibi. Ha ha ne oluyor ya?
İçimdikliyorum işte. Hani rüya mı dedin ya. Bak iyiymiş işte.
Siz bugün ne kadar komiksiniz Aslı Hanım.
Öyleyim efendim. Sizden komik olmayayım.
Şş, bana bak.
Baktım ne var?
Ha. Ne biçim konuşuyorsun kız sen sevgiliyle?
Böyle konuşuyorum, var mı?
Var, al o zaman.
Ya, <laughs> ya tamam. Efe bırak ya bırak. Ya tamam bırak bırak.
He? He? Bir daha dalga geçeceğim mi sevgiliyle?
Geçeceğim tabii.
Öyle mi? Al o zaman.
Ya.
Ha? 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 Nasıl alıyormuş? Ha?
<laughs> Tamam pes pes tamam pes.
Ha. <laughs> Aslı. Çok seviyorum ben seni biliyor musun?
Yok canım.
Vallahi. İyi ki varsın. Hani ben hep derim ya, sen benim olduracağım deyip de olduramadığım bir şey gördün mü diye. İşte bu sefer olmayacak diye çok korkmuştum. Ama sonra sen bir geldin, bir tokat attın. Her şey bir anda değişti. O tokat var ya, o tokat.
Bir daha atayım istersen o tokadı.
Yok. Ben aldım dozumu. Teşekkür ederim. Bu ne ya?
Alarm. Kliniğe gideceğim. Hazırlanmam lazım.
Ne? Şimdi mi?
Gece nöbetim var.
Niye? Ben bırakayım o zaman seni. Sonra da gelip geri alayım. Ha? Kaçta bitiyor nöbetin?
4'te filan ama sen gelme. Boşuna yorulma. Ben servis atlar gelirim.
Aman aman da sevgilisini de düşündürmüş de.